Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Şu an Longoz ormanlarındayız. Ee, buraya ilk kez geldim. Ee, hem burayı gezip tanıyıp hem de sizlere göstermeye çalışacağım. İki günlüğüne geldik. Umarım güzel bir video olur. Umarım keyif alırsınız. Kaldığımız yeri de size göstereceğim. Ee, güzel bir mekan. Ee, her taraf orman, ağaçlık, yemyeşil. Biraz şöyle bir hava alalım dedik. O yüzden iki günlüğüne kaçtık. Şöyle hatta göstereyim sizlere. Buraya da bir tane kümes yapmışlar. <laughs> Tavuklar, ördekler falan var. Çok güzel. Ee, şurada da hem şu tarafta çocuklar için e, ve yetişkinler için parkurlar var. Eğlence parkurları var. Bizim kafilede <laughs> bu tarafta gidiyorlar. Ben de onlarla beraber hareket edeceğim.
Aa bak çocuklar için böyle bir şey var. Cansu gel bunu yazdıralım. Bak kızım çok güzel. Ama ilk gün belki olmayabilir yani. Benim çocuk nerede lan? Babam biliyor musun?
Arkadaki gibi bir şey istiyorum.
Çok.
Büyük mü? Ona senin boyun kaç?
otuz altı.
Tamam, ona
Yani.
El salla.
Babam var ya. Kızım.
Merhaba de. <laughs>
Ama bildiğin uçurumun üstünde.
Bizim kaldığımız yer çadır, yani Kaplumbağa Plus diye geçiyor. Kaplumbağa Plus bayağı büyük sayılır. İçerisinde dolabı var, kliması var, e, duş, lavabosu falan var. Bir de sincap çadırları var. O sincap çadırlarında e, o sincap çadırlarında ise e, duş falan için ortak alanlar var. Oraya gitmeniz gerekiyor. Ama Kaplumbağa Plus'ta e, duş vesaire, lavabo hepsi içinde.
Buranın olayını anlamaya çalışıyorum.
Kasaptan etleri alıyoruz.
Tamam da abi nereden?
Sonra gelip
Evet, burada da mangal filan vesaire yapmak isterseniz
şurada yiyoruz galiba.
böyle hazır.
Bunu kiralıyoruz.
Şöyle gördüğünüz gibi. Yani bireysel öyle ateş yakmıyorsunuz burada kafanıza göre. Tolga abi ormanda, ormandasın. Nasıl, güzel mi?
Ömer'cim orman çok güzel.
Evet.
Gördüğün gibi vahşi hayvanlar var.
<laughs>
Ama çok güzel. Sinir otunun şöyle bir özelliği var.
Evet, şu anda buranın çarşısındayız.
Day breaks and I'm burned by the morning light. I make the same mistake more than twice. Same song, but brand new dance. I wear out my third second chance. You take my breath and I can't get it back. Might be time for me to face the facts. The best me is with you, but I know I got a lot to prove. They think we're too damaged to fix, but we're just working through a little rust. They like to say we're just young, but I know we won't give this up. Sometimes I lose my mind, and some days it's hard to find the reason why.
Kasabanın girişi de buradan. Buradan giriş yapabiliyoruz. Rezervasyon alanı buradan. Buradan odalarınızın rezervasyon işlemlerini yapıyorsunuz. Burada da etkinlik alanı.
Allah korusun devrilsin.
Aktivite alanları için bunlar da bisikletler.
Evet, tüm bu turların hepsini buradaki çadırdan rezerve ediyorsunuz, ayarlıyorsunuz. Evet, araçları da çekiyorum sizlere. Bu araçlarla turlara katılabiliyoruz. dört kişilik ve iki kişilik olanları var. Şu arkadaki iki kişilik. Bu da Unimog, <laughs> Unimog <laughs> turu için. Şöyle arkada koltukları var. Şu arkadakiler de safari araçları. Bunların da turlarına böyle katılabiliyoruz. Herkese günaydın arkadaşlar. Şu an sabah saat yedi. Biraz da serin. Hani Nisan ayında olmamıza rağmen burası biraz serin sabahları. Şu an yine Longoz'dayız. Şu arka taraftaki Kaplumbağa Plus olan e, çadır gibi böyle bir <laughs> konaklama alanı bizim kaldığımız yer. Şöyle etrafını bir göstereyim sizlere. Büyüklüğü vesaire bu kadar. Bizim kaldığımız alanın etrafındaki tüm bu odalar Kaplumbağa Plus diye geçiyor. Bir de normal kaplumbağa diye bir e, oda seçeneği var. E, Plus'la normal arası arasındaki fark e, genellikle şey e, hemen hemen hepsi içeriği aynı. E, galiba bir tık daha büyük herhalde bunlar. Bir de su daha hızlı ısınıyormuş. Öyle söylediler. Şu ileride de sincaplar var. Sincap çadırları.
Gördüğünüz gibi her taraf yemyeşil. Gayet güzel. Dün akşam bu tellerin öbür tarafından bayağı e, bir sesler geldi. Bu arada sorduk hani ses falan geliyor işte e, ne olabilir diye. Hani e, görevli arkadaş işte bu çitin arka tarafı orman. Hani ayı da olabilir, <laughs> domuz da olabilir, e, tilki de olabilir diye söyledi. Ama genellikle e, buradaki çiti aşıp herhangi bir şey bu zamana kadar gelmemiş. Onu da söylemiş olayım. Evet, ben yine gün içerisinde e, video çekmeye çalışacağım. E, etrafı göstermeye çalışacağım. Umarım güzel bir video olur. Bu arada dışarıdan e, alkol vesaire bir şey getir getirdiğiniz zaman hani e, bu alan içerisinde içebiliyorsunuz. Dışarıdan getirdiğiniz alkol, yiyecek, işte cipstir, çerezdir vesaire yiyebiliyorsunuz.
I make the same mistake more than twice. Same song, but brand new dance. I wear out my third second chance. You take my breath and I can't get it back. Might be time for me to face the facts. The best me is with you, but I know I got a lot to prove.
Bu alan <clears throat> restoran alanı arkadaşlar. Hemen bu sincap çadırları ve kaplumbağa palaslara çok yakın. Ee, bu alanda yemek yiyebilirsiniz. Kahve, çay vesaire alabiliyorsunuz. Aynı zamanda da e, kahvaltı da burada yapılıyor. Sabah zannedersem sekiz buçukla on bir, on bir buçuk arası o civarda bir şey. Biz ilk gün yemeği burada yedik. Fiyatlar e, işte biralar falan burada pahalı. Ama Yin Yang diye bir bar var. Orada biralar daha uygun ama burada biralar cidden yüksek fiyatta satılıyor. Onun dışında hani işte hamburgerdir, pizzadır vesaire ee, ortalama sayılır. Tabii dışarıya göre biraz daha yüksek. Şöyle göstereyim sizlere.
We go back and forth every time.
Waiting for one of us to cross the line. You got me and I got you, and we got a lot to prove. They think we're too damaged to fix, but we're just working through a little rust. They like to say we're just young,
Tertemiz havası var yalnız.
give this up. Sometimes I lose my mind, and some days it's hard to find.
Şu ortada da büyük bir tane çadır gibi bir şey var. Ama oraya daha gitmedik henüz. Ee, konferans alanı filan, böyle toplantı filan için olduğunu söylemişlerdi ama içine gidip hiç bakmadık. Şuradaki dediğim gibi etkinlik çadırıydı. Dün de söylemiştim. Buraya bir tane mescit koymuşlar. Evet, yine şurada bir mangal alanı var. Oturma alanları ile beraber mangal alanı mevcut. Ee, birden fazla mangal alanı var arkadaşlar. Yani o kasaba denilen alandan etinizi alıp bu alanlarda da mangal yapabiliyorsunuz. Bireysel olarak öyle ateş yakmanız yasak burada. O şekilde yapamazsınız. Bu arada bu dünkü gösterdiğim araçlarla vesaire, e, işte Unimog vesaire, e, o tarz araçlarla gidilen yerler buranın dışındaki alanlar. Burada Kuzey e, Longoz ormanları var. Orada da o şekilde e, o araçlarla dolaşıp gezinti yapabiliyorsunuz. Burada da gördüğünüz gibi ördek, horoz, tavuk vesaire bunlar var.
Kafa dinlemek için bence gayet ideal ve güzel bir alan diyebilirim.
Back and forth every time, waiting for one of us to cross the line. You got me and I got you, and we got a lot to prove. They think we're too damaged to fix, but we're just working through a little rust. They like to say we're just young, but I
Evet, bahsettiğim o büyük çadır da burası.
Sometimes I lose my mind, and some days it's hard to find the reason why. You and I break our hearts open in half just to see if we'll put them back.
Konferans vesaire bir şey olduğu zaman da herhalde burada yapıyorlar. Toplantılar vesaire. Ses de yankılanıyor. <laughs> Çıkalım. Hani akşamları barın olduğu yerde böyle ateş yakıp etrafında oturabileceğiniz güzel bir alan oluyor. Ayrıca çocuklar içinde de çocuklu oturma alanı falan var. Hani yetişkinler, hani çocuksuz aileler için ayrı, çocuklu aileler için de ayrı bir alan mevcut. Havuz da var. Ee, ama Mayıs'ta açılacakmış. Biz şu anda Nisan ayında geldiğimiz için e, havuza giremiyoruz, kullanamıyoruz. Ama Mayıs ayında gelenler havuzu da kullanabilir. Yine bir ortak tuvalet alanı. Birden fazla noktada böyle ortak tuvalet falan alanları falan var. Ee, hem çadırların kullanabileceği hem de yürüyüş yapanların kullanabileceği böyle bazı noktalara koymuşlar. Buradakilerde kaplumbağa e, odaları, plus olmayanlar, onlar da bu tarafta, bu bölgede.
Evet. Havuzu da, havuzu da size göstereyim. Havuza da geldik. Yani bu kadar şezlong var. Gördüğünüz gibi. Bir tane barı var orada. Havuzun barı. Çok büyük sayılmaz ama ufak da değil. Yani yazın çok kalabalık olur mu hani bilmiyorum. Ama böyle bir havuzu da mevcut. Şöyle de şurada duş alanı var. Hemen havuzun dibinde de sincap ve kaplumbağa odaları mevcut. Evet, şimdi kahvaltımızı yaptık. O gösterdiğim sizlere etkinlik alanından da çocuklu yürüyüş için e, rezervasyon yaptırdık. Ve e, ailecek çocuklu yürüyüşe çıkacağız. E, bir rehber eşliğinde e, orman içerisinde yaklaşık bir saatlik bir yürüyüş olacak arkadaşlar. Umarım güzel ve keyifli geçer. E, yürüyüş esnasında şöyle e, yanınıza bebek arabası vesaire götüremiyorsunuz. Genellikle on yaş altı çocuklara da pek önermiyorlar. E, çünkü yolculuk esnasında lavabo vesaire falan olmuyor. E, su falan muhakkak bulundurun dediler e, yanınızda. Şort vesaire de girmeyin, giymeyin dediler. E, bilmiyorum neden öyle bir şekilde <laughs> bir tavsiyede bulundular. E, genellikle uzun e, işte eşofman tarzı vesaire onları giyme, giymemizi önerdiler. E, bakalım e, yolculuk sonrasında yine bir e, deneyimle alakalı, nasıl geçtiğiyle alakalı belki birkaç cümle ederim. Kahvaltı da güzeldi. E, zaten e, açık büfe bir kahvaltı yaptık. E, ondan sonra e, gayet de iyiydi. E, birçok çeşit peynir, zeytin vesaire, işte e, yumurtadır, sucuklu yumurta, e, mantarlı yumurta vesaire, e, sağında yumurta gibi birçok tercih vardı. O yüzden de kahvaltı da iyiydi. Ürünler de fena değildi. O yüzden hani e, kahvaltı iyi geçti diyebilirim.
Evet, e, bugün de bakalım günü nasıl geçireceğiz. E, yine deneyimleri sizinle paylaşırım arkadaşlar. Birazdan da zaten dediğim gibi şimdi kısa bir mola verdik. E, yürüyüşe çıkacağız. Bilge de yanımıza gelecek. Onu muhtemelen kucakta taşıyacağız. Kızım, geldin mi?
Hmm. Anana.
<laughs> Merhaba.
Anana.
Merhaba de bakayım.
Anana.
Yürüyüşe çıkacağız. Ne, ne diyorsun?
Çocuklar.
Heyecanlı mısın?
Çocuklar. Evet.
Heyecanlı mısın?
Evet.
Evet. Bilge buradaki dondurmalara bayıldı. Bol bol dondurma yedi. <laughs> Ee, burada arkadaşlar Starbucks vesaire e, dondurma falan da alabileceğiniz yerler var. Ee, o da hakikaten güzel.
Ino, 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 in, yevalim,
Ne oldu? İlknur'a ne oldu? İlknur orada. Bize bakıyor.
manana, manana,
<laughs> Evet, şimdilik e, bu kısa e, aradan sonra tekrardan dediğim gibi bir araya geleceğiz. Şimdilik bay bay arkadaşlar. Biz birazdan dediğim gibi yürüyüşe çıkacağız. Cansu, sen de heyecanlı mısın yürüyüş için?
Evet.
Ha?
Evet, heyecanlıyım ben.
Gel yanımıza gel. Gel. Evet, Cansu da sizlere merhaba desin.
Merhaba.
<laughs> Evet.
İlk kez.
manana.
Cansu ile biz daha öncesinde e, Cansu'nun odasını e, tanıtan ve oyuncaklarını tanıtan bir video çekmiştik, değil mi?
Evet.
Evet, daha sonra seninle bir tane daha çekecektik ama kaldı. Yeni bir video yapalım mı seninle?
Olur.
Tamam. Cansu'yla da bir video yapacağız arkadaşlar. Evet, biz...
Ben de.
Sen de mi?
Evet.
Sen de mi istiyorsun?
Evet.
Tamam. Seninle de yaparız. İyi, o zaman görüşürüz arkadaşlar.
Bye bye.
Bye.
Biz birazdan yolculuğa çıkacağız.
Bye bye.
Bye bye.
<laughs> Evet arkadaşlar. Yürüyüşten döndük. Ee, çocuklu yürüyüşe çıkacağımızı söylemiştim. O yürüyüşü yaptık. Yani yürüyüşte neler oldu? Şöyle, e, Longoz Ormanı'nın içine giriyorsunuz. Yaklaşık çocuk, yani çocuklu olduğunuz için yaklaşık bir kilometrelik bir yürüyüş yapıyorsunuz arkadaşlar. Ee, çocuk yoksa eğer yanınızda, sadece yetişkin yürüyüşü varsa yaklaşık iki kilometre daha gidiyorsunuz. Ee, ve ormanın daha da derinliklerine doğru ilerliyorsunuz. Birkaç tane köprü var, onları geçiyorsunuz ve daha farklı şeylere de rastlayabiliyorsunuz. Ormanla ilgili genel bilgiler edindik. İşte ormanı tanıttı rehber. Bu ormanın nasıl oluştuğunu, nelerden e, bu şekilde meydana geldiğini, e, ormanın içerisindeki ağaç türleri, bitki türleri vesaire, bunlardan bahsedildi. Aynı zamanda da e, ağaçların genel yapısından, işte orada mantar türleri var, mantar türlerinden vesaire bunlardan konuştuk ettik. Gayet güzeldi tabii, çocuk olduğu için yanımızda kucaktan kucağa taşımak ve e, engebeli arazi ve yıkılan ağaçlar falan var. Ve yıkılan ağaçları falan kimse kaldırmıyor, kaldıramıyor, izin yok. E, ve ormana da kimse e, baltasıyla vesaire giremiyor, koruma altında. O yüzden hani orman doğal haliyle yaşamını sürdürüyor.
Güzel oldu, güzel geçti açıkçası. Hani yakın tarihte değil de belki ilerleyen zamanlarda bir kez daha buraya gelinir. E, çünkü temiz hava hakikaten güzel, ortam güzel. Hani bu temiz havayı tekrar solumak için, e, nefes almak için, e, kafa dinlemek için bence gelinir. Onun dışında e, ne yaptık? E, farklı bir aktivite gerçekleştirmedik. Biz de e, çocuk olduğu için ve iki buçuk yaşında olduğu için bu e, işte e, rafting vesaire, e, offroad tarzı e, şeylere onlara katılamadık, <laughs> katılamıyoruz. Şu anda e, ekibin e, diğer üyeleri, arkadaşlarımız, akrabalarımız onlar şu anda bunu yapıyorlar. Biz maalesef şu anda <laughs> oturuyoruz. E, ama biz de kafamızı dinliyoruz ve güzel geçiyor diyebilirim. En azından kendimize vakit ayırıyoruz. Ee, genel itibariyle dediğim gibi güzel. Konakladığımız yer güzel. Odadan memnun kaldık. Yiyecekler, içecekler güzel. Ondan sonra hani akşam ateş başı, başında da bir müzikli etkinlikler falan oluyor gün içerisinde. Ee, onlara katılabiliyorsunuz. Zaten günlük programlar ve yapılacak etkinlikler sizlere S M S ile, mail ile geliyor ve sizin haberiniz oluyor. Ee, bir de mesela buranın bir güzel tarafı da e, al bir ürün vesaire, bir e, yiyecek içecek bir şey aldıysanız bunu e, otelden ayrılırken, yani mekandan ayrılırken e, toplu halde de ödeyebiliyorsunuz. Bu noktada bu da güzel bir şey. Yani orada size göstermiş olduğum kasabadan hani bir şeyler alacaksanız onu daha sonrasında ödeyebiliyorsunuz. Ve hakikaten de gününüz boş geçmemesi adına da bir sürü etkinlikler falan var. Ee, onlar da güzel oluyor. Ee, parkurlar var, yetişkin parkurları, çocuk parkurları. Hani oralarda da hakikaten vakit geçirebilirsiniz, eğlenebilirsiniz. Ee, yani benim şu anlık aktaracağım e, farklı bir şey yok. Yarın da yola çıkacağız. Ee, yarın eve dönüş. Ee, güzel bir iki gün oldu. Hakikaten gelmeyen, e, görmeyen, e, vakit geçirmeyen varsa tavsiye ederim arkadaşlar. Biz keyif aldık diyebilirim. E, ve güzel geçti diyebilirim. Şimdilik arkadaşlar görüşürüz. Videoyu burada sonlandırıyorum. Belki bunun üstüne bir iki bir şey daha çekebilirsem çekeceğim. Çekemezsem video burada sonlanacak. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.